Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi çenleyen türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü. Kıvranıyor. Kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor. Esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüler geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik. Sıçradık. Şimşekle rüzgara bindik. Kayalardan kayalarla kopan kartallar. Çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını. Alev bilekli suvariler kamçılıyor. Şakal kanatlarını. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola. Evinde ağlayanların, gözyaşını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşinize, Kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz. Güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşe zapt edeceğiz. güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tutuyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırda en önde giden, emreden bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet yarana aç kurtların gözlerine perde vuran Onları oldukları yerde durduran kuvvet Emret kölelim Emret Güneşi içiyoruz sesinde Coşuyoruz Coşuyor Yangınlı ıslıkların dumanlı perdesinde Mızrakları göğü yırtan atlılar koşuyor Akınlar akın Güneşe akın Güneşi zapt edeceğiz Güneşin zaptı yakın Toprak bakır gök bakır Haykır güneşi içen neye Haykır Haykıralım